Enerji kritik seviyede.
Dikkat Nomad, sana doğru yaklaşan ağır silahlı bir askeri araç tespit ettik oğlum. Gözlerini açık tut.
<laughs> Ne kadar güzel konuşuyor adam.
Pelerin kullanımda.
Hava desteği diyordu da bu bizim adamın getirdiği hava desteği değil herhalde ya. Korkunç sesler. Oraya gele dursun ya, biz buradan uzayalım.
Nehri takip et. Diğer tarafta kampa giden bir yol var.
Enerji kritik seviyede.
Oba. Ne ateş ediyor bize ya. Epey de uzağız. Kurban mı lan o?
Nomad, Kuzey Kore tesisine yaklaşıyorsun. Adaya taarruz planlıyoruz. Askeri yerleşim hakkında elde edeceğin istihbarat çok işimize yarayacak. Kamp çok iyi korunuyor. İçeri sessizce girmenin yolunu bul.
Ben sapmamam ve gitmemem gereken yerlerden gidiyorum sanırım. Mesela diyelim ki ben buraya düşmüş olsam.
Enerji kritik seviyede.
Buradan çıkmanın yolu buranın etrafından dolanmak. Öteki şelalenin oradan çıkış yok. Tamam, illa patikayı takip etmemiz gerekiyor. Helikopter düşman helikopteri sanırım ya. Minimap'te kocaman işareti vardı. O helikopteri nasıl düşüreceğiz?
Pelerin kullanımda.
Öyle bir şey mümkün mü? Nerede uçuyor ya helikopter? Ha, üstümüzde. Buranın arkasına geçmemiz lazım. Oba. Burada adam var mı? Neyle ateş ediyorlar lan bana? Ha bu bizimki mi? Ha yok. Lan bunların ikisi de mi düşman? Bunları indirecek bir şeyimiz var mı? Evlere başıma ediyor. Şurada da sniper var.
Biz üç beş tane bölümü atladık mı lan? Her yerimiz düşman sarılı. Bunlar yıkılmaz ya. Şunun içine girebilirsem. Tamam. İyi yerdeyiz. Hemen görünmez oluyorum. Tam burada olduğumu bildiği için nasıl ateş ediyor içeriye? Oh! Üçü de aynı anda ateş etti.
Dikkat Nomad! Sana doğru yaklaşan ağır silahlı bir askeri araç tespit ettik oğlum. Gözlerini açık tut.
Tamam. Yolu kullanalım. Tamam. Ağır araç dediği şeyin dışında bir ağır araç daha varmış. Ağır araç. O. Niye böyle oldu ya? Ağır aracı devralabilir miyiz acaba zarar vermeden?
Pelerin kullanımda.
Belki bu... Yok lan, her yeri açıkmış. Tepesindeki şey sıkıntılıymış biraz. Onu görmedim. Üç canlı hayatta kaldık.
Maksimum zırh.
Belki helikopterleri bunun tepesindeki silahla indirebilirim. Asla göremediler nerede olduğumu. Ha, bunların bir roket atarı yok herhalde. Araca binelim bakalım. Araçlarda sadece iki koltuk olması çok iyi ya. Bir sürüş, iki silah. <laughs> Yok, taraf asla yok. Şöyle bir silaha geçelim de şu silahı bir çevirelim. Neresi önümüz ya bizim? Burası mı?
Pelerin kullanımda.
Evet. Silahı çevirmeyince de sıkıntı oluyor. Buradan gidebiliyor muyum? Haritaya bakalım. Hiçbir şey gözükmüyor haritada. Buradan gidelim. Aa, ben E tuşuna bastım. E tuşuna basınca mermi çarpınca Q tuşuna basamadım.
Maksimum zırh.
Az önce burada bir araba vardı. Ben bu oyunun oynanış yolunu buldum. Araç daha varmamış herhalde bu sefer.
P tuşuyla iniliyor, unuttum. O tamamen kırmamışım. Yere mi düşüyor? Şu elemanı vurayım da önce. Patlamasın bir anda bu ya. Adam mı indiriyor? Neyse merak etmiyorum. Okey. O kadar helikopterin arasından sıyrılmaya çalışmaktan daha mantıklı. Bunu da ayarlayayım. Arabaya geçince hemen arabayı başlatamıyorsun. Silah çekince hemen ateş edemiyorsun. Biraz burayı dengelemişler. Haklı olarak tabii çok saçma sapan bir şey olurdu. Sadece silah çıktığım zaman Q'ya basmaya dikkat etmem lazım E yerine ya. Yaklaştırınca oh ağacı kestim mermilerle. Araca tutturduğum için herhalde silahı düzeltelim. Aracın hasarı on altı herhalde. on altı canımız kalmamıştır.
Tommy, Kuzey Kore tesisine yaklaşıyorsun. Adaya taarruz planlıyoruz. Askeri yerleşim hakkında elde edeceğin istihbarat çok işimize yarayacak. Kamp çok iyi korunuyor. İçeri sessizce girmenin yolunu bul.
Nerede sniper? Birisi işaret fişeği attı ya. Okey, bu kadar tabanca yeter diyecektim. Adam helikopteri çıkarttı.
Kelime kullanımda.
Okey.
Enerji kritik seviyede.
Girdiği yere bak ya.